Dünyanın en güçlü ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde sadece vergi verdiği tek ülkenin Osmanlı olduğunu biliyor muydunuz? 18. yüzyılda Amerika iç savaştan yeni çıkmıştı ve kendi kıyılarından uzaklara yelken açmak istiyorlardı. Yolları o zamanlar dünyanın inci denizi olan Akdeniz'e düştü. Herhangi bir antlaşma olmamasına rağmen burada faaliyet göstermeye başladılar. Bu durumu öğrenen Cezayirli Gazi Hasan Paşa 11 Amerikan gemisini ele geçirmek için Amerika gemilerine saldırarak kısa süre içinde aldı. Gemilerini kurtarmak isteyen Amerika 1795'te Joseph Donaldson başkanlığındaki bir heyeti Cezayir'e gönderdi. Gazi Hasan Paşa şartlarını sundu ve 5 Eylül 1795'te Türkçe bir antlaşma imzalandı. 22 maddelik bu antlaşmaya göre Amerika, Osmanlı'ya her yıl 21.600 dolar, yaklaşık 12.000 altın vergi ödeyecekti. Tam 29 yıl süren bu antlaşma Amerikan tarihinde Osmanlı'ya vergi verdikleri tek dönem olarak kaldı. Bu olay hem tarihin tozlu sayfalarına hem de insanların aklına kazındı.